Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Küçük bir tatile çıkıyoruz. Bunun için annem burada, gelinimiz yani kuzenim ve şoförümüz <laughs> kocam bugün bizi otele bırakacak. Ama o kadar şanslıyız ki gerçekten tam yola çıktık, yağmur başladı. Bakalım inşallah durur. Gideceğimiz yer termal bir otel. Kapalı açık havuzu, her şeyi var. Öyle şu anda yoldayız, gidiyoruz. Havanın son durumu bu şekilde arkadaşlar. Yağmur başladı. Ankara'ya bir saatlik bir mesafede gideceğimiz yer Ayaş'ta. Umarım bu yağmur çabuk diner.
Yakalayalım.
Biz geldik arkadaşlar, otelimizdeyiz. Sürpriz çocuklar, ben de geldim. <laughs> Bizim çocuklar buradaydı arkadaşlar. Nasıl? Yeni aldık evet. Nasıl yanmışlar şuna bakın. Evet, tatilimiz başlasın o zaman. Birazdan odaya çıkacağız, size gösteririm. Bu arada kocam bizi getirdi. Yol yakın olduğu için. Ablamlar buradaydı zaten. Annem, ben ve gelinimiz geldik. Eşim geri dönecek. Çocuklar sanki bizi hiç görmemişler gibi nasıl seviniyorlar. Tabii bizsiz tatilin tadı olmamış. <laughs> Aynen. Şimdi odaya doğru gidiyoruz. Bir yerleşelim. Burada güneş açtı. Yağmur yok. Gayet güzel. Geldik. Biz gelmeden tabii ki bizimkiler odayı tutmuşlar. Bizim geldiğimiz yer 2+1 arkadaşlar. Şu anda çok dağınık olduğu için gösteremiyorum ama şöyle hemen döndürelim. Burada şöyle oturma alanı var. Mutfağı var. İki odası var. Bunlar da açılıyor rahatlıkla. 10 kişi kalabilir burada. Biraz daha detaylı bir şekilde gösteririz. Birazcık dinlenelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, biz şimdi yerleştik ama ineceğiz, hamama ineceğiz hemen. Şöyle bir yorgunluğumuzu atalım. Birazdan odaları göstereceğim. <laughs> İçeride de şey diyorlar, Nazlı sakın beni çekme, çok kötüyüm. Olmaz. Doğal halimizi çekiyorum ben. Şimdi bu kapıdan giriyorsunuz. Şöyle mutfak ve oturma grubunu göstermiştim. Burada iki oda var. 2+1. Birazcık dağınık ama kusura bakmayın. Dediğim gibi ablamlar buradaydı. Biz de ekstra geldik. Burada da çift yatak, dolap. Hatta şöyle göstereyim size. Burada bir banyo var. Bayağı da büyük. Şöyle tuvaleti, banyosu. Işığı var mı? Evet. Bu odanın tuvaleti, banyosu var.
Şöyle hemen tekrardan göstereyim. Diğer odaya geçiyorum. Burada anne, burada da bir banyo var arkadaşlar. Diğer odayı gösterdim. Bizimkiler hazırlanıyor <laughs> burada. Böyle. Şimdi hamama doğru gidiyoruz. Burada bir marketi var. Size göstereyim. Şöyle her şey var burada. Bu tarafta restorantı var. İsterseniz burada da yemek yiyebiliyorsunuz. Şuradan çıkıyorsunuz lobi. Dışarıda havuzları var. Şimdi asansörle hamama ineceğiz. Hemen gidelim. Hava çok soğuk olduğu için, yani çok soğuk değil ama güneş olmadığı için dışarıdaki havuza giremedik. Şimdi içerideki havuza gireceğiz. Size göstereceğim. Evet, kapalı havuz bu şekilde. Emir bakayım. Çocuklar burada yüzüyor. Biz de buraya gireceğiz. Aferin size. Çok güzel yüzüyorsunuz. Şimdi biraz da ben gireyim. Arkadaşlar biz havuza girdik. Havuz inanılmaz güzel. Hamileler havuza giremez diye bir şey yok. Giriyoruz havuza. Hamileler bir şey olmaz. Hadi bakalım o zaman birazcık yüzelim. Böyle kendimizi yormayalım. Ama gerçekten burayı tavsiye ediyorum. Evet, birinci günün sonuna geldik. Hemen odamıza çıktık. Duşumuzu aldık. Güzelce hazırlandık. Şöyle birazdan yemeğimizi yapacağız. Bugün bayağı bizim için yoğun geçti. Yağmurluydu, bir anda güneş çıktı. Havuz, hamam derken yorulduk. Şimdi içeride yemek hazırlığı var. Hadi gidelim bakalım neler yapıyorlarmış. Şöyle bir elbise giydim. Hazırlandım. Size de göstereyim istedim. Arkadaşlar hazırım ben. Şimdi gidelim içeri bakalım. Neler yapmış bizimkiler, yemeklerde neler var. Bir kolaçan edelim. Ben hazırlanırken onlar da yemeği hazırladılar. Bu arada nasıl olmuşum? Şöyle bir elbise tercih ettim. Bu elbiseyi 2 yıl önce almıştım ama hala oluyor dişimizde. Öyle. Hadi birlikte gidelim bakalım içeri. Bakalım neler yapmışlar. Yemek hazırlığı.
Sen süslerse biz yaparız.
Ay, biz misafir geldik arkadaşlar. O yüzden ablamın teki karpuz doğruyor, teki yemek hazırlıyor.
Kül kedisi.
Gelinimiz ve ben de birazdan kahve yapıyoruz, keyif yapıyoruz. Onlar çalışsın, ne yapalım? Şaka şaka.
Resepsiyonu ara kahveni iste.
Biz de hazırlayacağız şimdi arkadaşlar.
Tavukları Nazlı yaptı, pilavı Nazlı yaptı, patatesleri Nazlı kızarttı.
Ekmekleri bile Nazlı aldı.
Her şeyi ben yapıyorum tabii ki. Biz yapıyoruz.
Tabii bunlar ironi.
Evet, kendimiz pişiriyoruz arkadaşlar böyle yemekleri. Tavuğumuz var ve patates kızartıyoruz. Bir de şey var herhalde. Ne var? Pilavımız var mis gibi. Birazdan sofrayı da kuracağız. Evet, yemeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Burada yoğurdumuz var, kızartmamız var. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi aşağıya indik. Burada normalde eğlence oluyormuş ama bugün hava soğuk olduğu için böyle herkes çayını kahvesini alıp şöyle oturup keyif yapıyor. Biz de birazdan oturup çayımızı içeceğiz. Kanalıma lütfen abone olmadan çıkmayın. Yorumlarınızı, like'larınızı bekliyorum. Şimdilik videomu burada bitiriyorum. Tatilimin ilk günü bu şekildeydi. Devamı gelecek. Takipte kalın. Hoşça kalın.